Bismillahirrahmanirrahim. Vakitler hayrola değerli canlar, hepinizi aşk ile selamlıyorum. Değerli canlar, birazdan izleyeceğiniz video hakkında bir iki bilgi vermek istiyorum. Ee, Sayın Bardakçı'nın çok güzel sunduğu bir programda Peygamberimizin veda haccında Gadir-i Hum olayında kendinden sonra Şah-ı Merdan İmam Ali'nin müminlerin efendisi, önderi, halifesi olduğunu ilan ettiğini ki bu Ehl-i Sünnet'in de muteber olarak kabul etmiş olduğu yüzün üzerinde kaynakta nakledilmiştir. Ve kimlerin de gelip tebrik ettiğini diğer konuşmacı da söylüyor. İkinci konuysa İmam Ali o halifelere biat etti mi etmedi mi? Hazreti Fatıma biat etti mi etmedi mi konusu İmam Ali'nin buyrukları olan Nehcü'l-Belâga adlı kaynak kitapta değerli canlar ki bu Ehl-i Sünnet'in de ittifaken kaynak olarak kabul ettiği, sahih kabul ettiği bir kitaptır. Maalesef İslam ümmetinin çoğunluğu bundan haberdar olmamasına rağmen büyük ehl-i sünnet alimlerinden bu kitaba şerh yazılmıştır. Yani yorum yazılmıştır. Bu kadar önemli bir kaynaktır. Birçok Müslüman maalesef bu konulara değinmemesinin sebebi ya taassup sahibi oldukları için ya cehaletlerinden dolayı ya da maalesef bazı kesimlerden tepki alacaklarından korktukları için hak ve hakikati saklamayı, dile getirmemeyi ve hatta inkar etmeyi tercih ediyorlar. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Videomuzu izleyelim şimdi.
Kerbela'da düşen Hüseyin atına bir daha binecek. İmam-ı Muhammed Mehdi yeniden gelecek. Ümidimi artırdın. Ne olur birbirinizi sevin. Bizi kör dövüşüne soktular. Hazreti Peygamber'in ehli beyti Nuh'un gemisi gibidir. Ama ehli beyti anlatmadık, suçluyuz. Ayağa kalktım, ayakta konuşuyorum. İşte ilan ediyorum. Yanlış yaptık. Biz ehli beyti, biz on iki imamları İmam-ı Azam anlatır gibi anlatmalıydık kürsülerde. Cafer-i Sadık'ın adını bizim camimizin imamı niye bilmez? Hesabını vermelidir biri. Söyleyin, Zeynel Abidin niye okunmaz hutbelerde? Deyin bana, söyleyin canlar, Aleviler, Sünniler, Kürtler, Türkler, Lazlar, Çerkezler hangi Yezid'in oyununa getirdiler bizi? Söyleyin, Musa Kazım ne zaman anlatılacak çocuklara? Hasan el Askeriye neler ettiler bilir misin? Peygamberin çocuğuna bunu yaptılar. Ne zaman anlatacaklar bunları? Bunu yapana lanet olsun. Medine'yi yakan Haccacı zalime, Mekke'de Kabe'yi yakan Haccaca lanet olsun. Yezid'in adamlarına, doksan yıl Fatıma anneme dil uzatan, İmam Ali'ye laf söyleyen melunlara lanet olsun. doksan yıl sonra bize hangi oyunu oyuttular? Hasan'a içirilen zehiri mi içirttirdiler yoksa bize? Gelin bozalım bu oyunu. Kerbela sizin dirilişiniz olsun. Ehl-i Beyt sizin yücelişiniz olsun.
Saygıyla selamlıyorum. Kerbela'nın şefaati, Şah-ı Şehidi Kerbela'nın sevgisi, ahlakı, İslami yaşantısı hepinizin üzerine olsun. Allah sizi Zeynep'e benzetsin, Rukayya'ya benzetsin, Sükeyna'ya benzetsin. Kulağından küpesini koparıp alınan, ağlayan Fatıma'ya benzetsin. Ama sizi soyunuzu Yezid'e benzetmesin. Yezid'den yolunuz yol olmasın, soyunuz soy olmasın. Allah sizi Ali'ye benzetsin, Hasan'a benzetsin, Hüseyin'e benzetsin, Ehl-i Beyt'e benzetsin. Sağ
Ehlibeyt sevgisi üzere yetiştirin. Ama biz Ehlibeyt sevgisi üzere yetiştirmiyoruz ki. Yani ne biliyor bizim çoluk çocuğumuz? Ali'den, Hasan'dan, Hüseyin'den ne biliyor? Rıdvanullah aleyhi mecmu'in. Fatıma annemizden ne biliyor? Cafer-i Sadık'tan, İmam Bakır'dan, İmam Zeynel Abidin'den ne biliyor? Çocuklarımızı bırakalım. Şimdi sizden birinize soralım. İmam Ali Rıza. Kimdir İmam Ali Rıza? İmam Musa Kazım kimdir? Yani biz bu işte gevşeklik ettiğimizi itiraf edelim. Ve bunu telafi edelim bir an evvel. Bu sevgi içimize işlemeden ölmeyelim biz. Bunları konuşacağız.
Allah sizi Muaviye ile haşretsin, bizi de Ali ile. Var mısınız bunu, bu duaya amin deme? Biz amin dedik. Allah sizi Muaviye ile ve Yezid'le haşretsin. Çok sevdiğiniz o adamlarla haşretsin. Bizi de Ali ile ve Muhammed Aleyhisselam'la haşretsin. Evet. Var mısınız imanla bunu söylemeye? Müminseniz bunu söyleyin. Deyin ki biz Muaviye'nin yanında olmak istiyoruz öteki tarafta da. Diyebilir misiniz? Öyleyse bir takım kitaplarda okuduğunuz saçma sapan sözleri tekrar ede ede bu millete Muaviyecilik yapmaktan vazgeçin artık. Emevi dininden vazgeçin. Evet, Emeviler bu dini bozmuşlar.